Merhaba, ben klinik psikolog Buket Karadaş. Kendime Kulak Verdim podcast'ine hoş geldin. Burası içimizde konuşan seslerin, bazen fısıldayan, bazen haykıran yanlarımızın biraz anlaşılmak, biraz da duyulmak istediği bir yer. Hazırsan başlayalım. Birini kırmamak için kendini hiçe saydığın oldu mu hiç? O an içinden önemli değil dediğin ama sonra sessizliğin içinde ağırlaşan bir hisle kalıverdiğin. Aslında söylemek istediğim bir şey var ama cevap vermemek veya boş ver demek daha kolay geliyor. Oysa her boş ver içimizdeki küçük bir parçayı daha da sessizleştiriyor. Bugün o sessizleşen parçadan ve sınırlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü bazen birilerini korumaya çalışırken kendimizden uzaklaşabiliyoruz ve fark etmeden sevilmek uğruna var olma hakkımızdan vazgeçiyoruz. Sınır koymak deyince çoğu insanın aklına hemen mesafe gelir. Sanki sınır çizdiğimizde uzaklaşacakmışız gibi, ilişkilerimiz bitecekmiş gibi. Oysa sınır aslında uzaklaştırmak için değil, ilişkiyi sağlıklı bir şekilde sürdürebilmek için vardır. Ama birçok insan için bu kolay değildir. Çünkü sınır koymak çoğu zaman çocuklukta sevilmeme ve reddedilme ihtimaliyle eş anlamlıdır. Şimdi bunu birkaç örnekle daha iyi bir şekilde açıklayacağım. Zehra on yaşındayken babası evi sık sık terk ediyor. Annesi her seferinde ağlarken Zehra onun yanında olup annesine teselli ediyor ve üzülme anne ben buradayım diyor. Küçücük boyuyla, çocuk kalbiyle o kadar derinden hissediyor ki ve öyle bir sorumluluk yükleniyor ki ben annemi korursam o daha iyi olur diye düşünüyor. Yıllar geçiyor, Zehra büyüyor ama küçük bir kızken üstlendiği rol hiç değişmiyor. İş yerinde herkes duygularını ona anlatıyor. Arkadaşları hep sen çok iyi bir dinleyicisin diyor. Zehra da her zaman dinliyor ve etrafındaki insanların sorunlarını çözmek için çok fazla çaba harcıyor. Ama kimse ona sen nasılsın diye sormuyor. Şöyle diyor Zehra, sanki bir duvar örülmüş gibi. Bu konuyu konuşmak istemiyorum diyemiyorum o anda. Birine hayır demek ya da söyledikleri şeyi reddetmek ayıp olurmuş gibi geliyor. Oysa o duvar sağlıksız bir engel değil, bir sınırın ta kendisi.
Birini sevmek, onun tüm yükünü taşımak anlamına gelmiyor. Zehra'nın hikayesi birçok insanın içsel hikayesiyle aynı yerden başlıyor aslında. Daha küçük bir çocukken kendinden önce başkalarının ne hissedeceğini düşünüyor. Belki de Zehra, ebeveyninin duygusal yükünü taşımayı sevgi ve değer görmenin tek yolu olarak kodladı ve büyüdüğünde de hayır demek bile hem suçluluk hem de korku yaratıyor. Ayşe otuz dört yaşında çalışıyor, ailesiyle arası çok yakın. Birileri ondan bir şey istese hayır demekte çok zorlanıyor. Arkadaşları yardım istiyor, işte ekstra görev veriliyor, sürekli mesaiye kalıyor. Annesi arayıp Ayşe'ye akşam mutlaka uğra diyor. Ama Ayşe çok yorgun olsa da bunu etrafındaki insanlara söylemeyi ayıp buluyor. Bir gün terapide şöyle bir şey söylüyor. Ben hayır dediğimde annem kırılıyor sanki, kötü bir evlatmışım gibi hissediyorum. Küçükken öğrendiği o kural tekrar devreye giriyor. Eğer anlayışlı olmazsam sevilmem. Eğer sevdiklerimi mutlu etmezsem sevilmem. Ayşe'nin bu çıkarımları yapması için aslında geçerli sebepleri vardı. Çocukken ne zaman annesinin istemediği bir davranışta bulunsa annesi ona küser, saatlerce konuşmaz. Aslında onu sessizlikle cezalandırırdı. Böyle olduğunda doğal olarak Ayşe'nin aldığı ilgi ve sevgi de azalıyordu ve çocuk koşullu bir sevginin koşulunu annesini mutlu etmek ve memnun etmek olarak öğrendi. Biraz zaman geçtikten sonra Ayşe yavaş yavaş fark ediyor ki sevgi sadece katlanmak anlamına gelmiyor ve bir süre sonra ilk kez annesine şöyle bir şey söyleyebiliyor. Anne, seni çok seviyorum ama bugün gerçekten çok yorgunum. Gelmek istemiyorum. Annesi şaşırıyor ama Ayşe'nin aklındaki felaket senaryolar aslında gerçekleşmiyor. Annesi onu sevmeyi de bırakmıyor. Ayşe ilk kez hem sevgiyi hem de sınırı aynı cümlede taşıyabiliyor ve o gün şunu fark ediyor. Kırmamak için susmak değil, dürüstçe konuşmak da bir sevgi biçimi. Mert yirmi dokuz yaşında, ilişkilerinde hep aynı döngünün içinde buluyor kendini. Partnerinin isteklerini önceliyor ve kendi ihtiyaçlarını bastırıyor. Mert'in çocukluğundan gelen bir yara, terk edilme korkusu ilişkilerde hayır demeyi ve kendi isteklerini de ifade etmeyi oldukça zorlaştırıyor.
Ama terapide yavaş yavaş fark ediyor ki sevgi ve sınır aslında birbirini tamamlayan iki şey. Çünkü sınır olmayan yerde sevgi zamanla insanın yükü haline geliyor. Ve bir taraf sürekli verip diğeri sürekli alıyorsa o ilişki aslında yakınlık değil, dengesizlik yaratıyor. Mert şunu fark etti. Sınır koymak sevgiyi azaltmıyor, güveni güçlendiriyor. Peki sınır koymak neden bu kadar zor? Çünkü sınır sadece hayır demek değildir. Sınır ben de buradayım diyebilmektir. Yani hem kendini hem de karşındakini görebilme becerisidir. Ama çoğu insan için ben buradayım demek o kadar da kolay değil. Çünkü zihin hemen eski sesleri devreye sokuyor. Ayıp olur, kırılır, seni artık sevmez, terk edilirsin, yaptığın büyük bencillik. Bu seslerin kökü çocuklukta sevgiyle onay arasında kurulan o karışık bağda aslında. Çocuk beni seviyorlar çünkü uyumlu ve iyi davranıyorum diye düşünür ve yetişkin olduğunda da aynı koşullu sevgi kalıbını sürdürür. Biz terapide ne yapıyoruz? Terapide sınır çalışmaları genellikle şu farkındalıkla başlıyor. Sınır koymak bir öfke saldırısı değil, bir öz bakım biçimi. Danışanlar önce korkuyorlar genellikle. Ya beni yanlış anlarsa karşımdaki kişi, ya benden uzaklaşırsa, ya beni terk ederse? Ama zamanla fark ediyoruz ki sınır koyduğumuzda çoğu insan uzaklaşmıyor. Çoğu zaman ilişki iyileşiyor. Daha doğrusu sınır koyan kişinin ilişkiden aldığı doyum artıyor. Elbette uzaklaşan insanlar olabilir ama şöyle de bir gerçek var ki eğer bir ilişkide ben diyebilmek karşı tarafı uzaklaştırıyorsa belki de o ilişki çok da sağlıklı temeller üzerine kurulmamış olabilir. Belki sınır koymak bazı ilişkileri tekrardan gözden geçirmene de sebep olur. Sınır koymak kimseye karşı değil, aslında kendin için yaptığın bir eylem ve bu eylem suçluluk değil, sorumluluk da içeriyor. Terapide küçük adımlarla başlarız elbette. Küçük küçük, ufak ufak hayır deme adımları. Bugün bunu konuşmak istemiyorum. Şu an müsait değilim. Yardım etmek isterdim ama yapamayacağım gibi bir yerden. İlk başta her biri sanki çok sert bir duvar çekmiş gibi hissettirebilir belki sana ama zamanla bu cümleler senin içsel alanını genişletir. Çünkü artık sadece başkaları değil, sen de bu alandasındır.
Burada sınır koymak derken ve hayır demek derken önemli bir noktadan da bahsetmek istiyorum. Elbette insanlara hayır derken ya da bir şeyi istemediğini ifade ederken nasıl bir üslup takındığın da çok önemli. Bir yerden hani dedik ya, sınır bir öfke gösterisi değil ya da bir pasif agresiflik değil. Bir noktada bunu ifade etme becerilerini de geliştirebilirsin. Biz terapide bunu da yaparız. İkili çalışarak neyi nasıl ifade edeceğimizin pratiğini yaparız. Bununla beraber yaptığımız şey şu oluyor aslında. O içinde kendini savunmanın veya hayır demenin onu kötü bir çocuk yapacağını düşünen tarafa sağlıklı yetişkin tarafımızla destek oluyoruz. Hatta ifade etme becerilerimizi geliştirerek sağlıklı yetişkin tarafına bir beceri kazandırmış oluyoruz. Bir şeyi istemediğimde, bir şeyden hoşlanmadığımda, birine hayır demek istediğimde o çocuğu da gözeterek kendimi nasıl ifade edebilirim? Özetlemek gerekirse sınır koymak elbette senin hakkın ve sorumluluğun bir yandan ama bunu karşı tarafı yıkarak, yıpratarak, pasif agresif veya saldırgan bir biçimde yapmamak da senin sorumluluğun haline geliyor. Sınır koymak, sınır koyma becerisi ve bunu doğru kelimelerle, doğru yollarla yapabilme becerisi zamanla, pratikle gelişebiliyor. Bizim kültürümüzde sınır kelimesi yanlış anlaşılabiliyor. Çünkü biz genelde yakınlığın ölçüsünü sınırsızlıkla karıştırıyoruz. Birine her zaman evet diyorsan o ilişki sanki güçlüymüş gibi anlıyoruz. Ama aslında bu ilişkide belki de bir dengesizlik olduğunu gösteriyor. Bizim toplumsal kodlarımızda fedakar olmak, kendinden vermek yüceltilen bir şey. Ama çoğu zaman görülmeyen şey kendinden veren bu kişinin içinde neler yaşadığı, kendinin ne kadar geride kaldığıdır. Sınır koymak fedakarlığın panzehiri değil, dengesidir. Sınır koymak bencillik değil ve her iki tarafın da var olmasına izin veriyor aslında. Belki sen de bugüne kadar birilerini kırmamak için sustun. Belki de her boş ver cümlesinde içinden küçük bir parça eksilmiş olabilir. Ama şunu bil, sınır koymak duvar örmek değil, kapı açmak gibi. Artık kimleri ne kadar içeri alacağını sen seçebilirsin. Ve sınır sadece hayır demek de değil. Bazen evet ama kendi hızımla. Bazen şu an değil, şu an yorgunum ama sonra olabilir demektir. Herkesi idare etmek de senin görevin değil. Çünkü senin de bir sınırın var ve o sınır seni koruyan en şefkatli alan.
Bugün belki küçük bir farkındalıkla başlayabilirsin. Birine evet demeden önce kendine şu soruyu sor. Ben şu an bunu gerçekten istiyor muyum? Cevabın hayırsa işte burada düşünme zamanı. O yüzden bugün sadece şunu hatırla. Sınır koymak uzaklaşmak değil. Kendinde kalabilmek. Ben klinik psikolog Buket Karadaş. Bu sohbette bana eşlik ettiğin için teşekkür ederim. Kendine dikkat et. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.